Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere yeni almış olduğum iki tane küçük ördeği birlikte kümesimize ekleyeceğiz. Şurada ördek kümesi var. İlk önce yeni almış olduğum ördeklerimi göstereyim. Bir tane şöyle tatlı koyu kahverengi bir ördek. Bir tane de normal beyaz ördeklerden aldım. Bir de bu videoda fiyatlarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunları benim kendi ördeklerimle bir buluşturalım. Bunlar bir haftalık tabi. Çıksınlar içeriden. Bekleyelim. Evet, çıktılar. Benim üç tane ördeğim vardı. Şimdi iki tane daha aldım. Ve beş tane oldu. Arkadaşlar şu ördeğim ise yani bir haftalık ama şey büyük ihtimalle yani bu ölebilir. Çünkü neredeyse hiç yemek yemiyor. Suluğun içine de girmiş. Ya, ıslanması çok önemli değil de hava zaten çok sıcak. Yani bir hafta mesela bakın arkadaşı ne kadar büyümüş bir haftada ama kendisi minnacık. Şu yeni ördekleri de yanlarına koyalım. O da hemen yem falan yiyor arkadaşlar. Bakın. Diğer beyazı o tarafa gitti. Arkadaşlar siyahı dövüyorlar. Renginden dolayı galiba. Yabancı geldi. Bakın beyaza hiçbir şey yapmıyorlar ama. Bakın beyaz şurada. Çok tatlı. Siyah iş, siyah ise suyun içine girdi. Şu beyaz, şu küçük olan, şu yeni aldığım, şu kara ve şu, toplam beş tane ördek benim. İki tanesi ise arkadaşımın. Şimdi fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. Ördeklerin tanesi on beş liraydı.
Tanesi on beş lira. Ama üç tane alınca kırk beş lira yerine kırk lira. Yani işte tanesi on beş lira arkadaşlar. Civcivlerin ise tabii şimdi civcivler neredeyse bir aylık olacaklar ama ben bunları bir günlükken aldım. Şu beyazlar horoz olacak büyüdüğünde. Bunlar üç lira. Şu kahveler ise on lira. Yani bir de böyle büyük haliyle değil, küçücük daha bir günlükken on liraya satılıyordu o kahverengiler. Güya tavuk olacakmış büyüdüğünde. Emin değiliz. Bakalım büyüdüğünde nasıl olacak. üç tane kahverengi civcivim var. iki tane, üç tane de beyaz. Beyazların tanesini üç, kahverengileri ondan satıyorlardı. Şu kahverengi önceki videoda çekmemiştim çünkü bu kümese sonradan eklendi. Bir komşu bakamamış, şunu verdi bize. Şimdi ördekler ne durumda bakalım. Şunu sudan çıkarayım ilk önce. Bu suyu çok seviyor herhalde. Bakın. Şu yeni aldığımda hemen bir şeyler yiyor. O beyaz olan. Şöyle bir ördek geçen sene de almıştım. Büyüdüğünde kahverengi oluyor. Biliyorsunuz onu sansar yemişti diğerleriyle beraber. Ördekler on beş, civcivlerse beyazlar üç, kahverengiler on. Gerçekten de hiç şu yeni beyaza karışmıyorlar. Ama şu kahverengiyi biraz dövüyorlar. Mesela ko- koyayım. Bakın istemiyorlar bunu. Alışırlar inşallah birkaç güne, koyalım yanına. Bakın dövüyor. Şöyle şuradaki iki ördek arkadaşımın şu ikisi. Onun dışında bu, bu, bu ve bu arkadaşlar benim. Bu ilk aldığımda da küçüktü. Yani çok da yemiyor. Bakın. Diğeri çok büyümüş ama hiç büyümemiş. Şurada yeni almış olduğum bir günlük ördek bile bu bir haftalıktan daha büyük. Yani bu ıslak diye biraz daha küçük görünüyor ama kurusa bile yine bu kadar büyük olamaz. Ayran falan verdim, şekerli su verdim. Ama yine de bu iştahı çok yok bunun.
Bu da kocaman marulu yutmaya çalışıyor. Arkadaşımın ördeği. Şimdi boğazında kalacak. Çıkarıp bölelim bunu. Gel. Ha, yedi bile. Çıkartmamıza gerek kalmadı. Şu siyah olanı çok dışladılar. Gitsin bakalım yanlarına. Şu yeni beyazı çok tatlı. Bakın. Bakın bakın siyah dövmeye geliyor. Şu horozlar da şimdiden kavgalara başladılar. Biliyorsunuz beyazlar horoz. Yem, yemini getireyim. Civciv yem veriyorum arkadaşlar. Şuraya bırakalım. İsteyen yesin. Şu küçüğünün önüne bırakalım, belki yer. En azından bahçeye dut falan düştüğünden ağaçtan dut diyor şu küçüğü. Yani dut da yemeseydi, dut olmasaydı kesin ölmüştü. Çünkü hiç yem yediğini görmedim. Arkadaşlar şu an gördüğünüz şu ördeklerin hepsi benim. Beşi. Arkadaşımınkilerse burada arkada kalmışlar. Şu ojeli olan ve şu benekli. Bunları da oraya götürelim. Gitsinler. Bakın bak karayı dövüyor. Renginden dolayı dövüyorlar arkadaşlar. Mesela şu da yeni alındı ama hiç kimse ona karışmıyor. Çünkü o beyaz. Şuna ise şiddet uyguluyorlar. Ama alışırlar bir iki güne, en fazla iki güne. Geçen sene de almıştım. Alışıyorlar hemen. Bir gece birlikte uyuduktan sonra zaten sabah tam alışmış oluyorlar. Gitsin bakalım yanlarına. Bakın ördekler yemden çok böyle ot falan yiyorlar. Ekmeği de çok seviyorlar. Duta bayılıyorlar. Karpuz falan da verebilirsiniz.
Bu civciv küçük olan suya düşmüştü ama bir de ben de bunu yüzdürmüştüm. Hepsini yüzdürdüm ama bu küçük olduğu için galiba kendini kurulayamıyor. Bunu bilerek yüzdürdüm çünkü her yeri böyle yapış yapıştı. Tüm tüyleri birbirine yapışmıştı. Dut falan yediğinden dolayı. Belki rahatsız olur diye yıkadım. Çünkü bunun yürümesi de bir değişik. Düzgün yürüyemiyor galiba. Yürü bakalım. Bakın böyle değişik yürüyor. Diğerleri gibi rahat değil. Şu kara hep tek kalıyor. Yanlarını almıyorlar. Git bakalım. Civcivlerse orada dolanıyorlar. Biri burada, biri burada. Ee, bugün sizlere yeni aldığım ördekleri, e, fiyatlarını ve civcivlerin fiyatlarını, daha sonra ise kümese nasıl eklediğimi gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.